Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kek yapacağız. Mutfak şefi aldık. Bütün malzemelerimizi içine atacağız. Brownie yapacağız. Mutfak şefimiz burada. Malzemelerimizi şimdi tanıtalım.
Burada hepsini hazırladık. Defne de bize yardım edecek.
Evet.
Aa, önlüklerimizi giymeyi unuttuk. Hemen şef önlüklerimizi giyelim. Deneyeceğiz.
Evet.
Aşçı kıyafetlerimizi de giydik.
Evet.
Şef şeyimizi taktık. Şimdi ilk etapta
Yumurtayı döküyoruz.
yumurtayı ve şekeri dökeceğiz. Şekeri dök. Şuradan. Evet arkadaşlar.
Şimdi
İlk etapta kısık devirde bir çırpıyorum. Evet. Biraz yükseltmem gerekiyor sanırım devirini. Çırpıyor. Bayağı bir devrini yükselttim arkadaşlar. Bu şekilde. Defne ile Afra'nın tepkisi sesi. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Defne ile Afra'nın tepkisi. <laughs> Bu şekilde. Evet, Defne Afra'da. <laughs> Böyle. Evet. İyice bir çırpsın onu. Devrini yükselttik. İyice köpük köpük olacak. <laughs> Yağı ekledik arkadaşlar. Bayağı güzel köpük köpük çırpıyor.
arkadaşlar her şey arkadaşlar köpürüyor. Ben onu ekliyorum.
Ekle. O da yavaş yavaş çırparken sen de onunu ekleyebilirsin.
Onu ekliyorum.
Ekledi. İçine Defne. Şimdi karıştıracağız. Ortalık biraz battı ama olsun.
Evet.
Olmaz bir şey.
Arkadaşlar bunu şimdi döküyoruz.
Dökün bakalım.
Fırınımızı, kekimizi fırına gönderiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Ama önce abone olmayı unutmayın. YouTube plaketi almama yardım edin. Yardım edin.
Tamam. Gönderiyoruz fırına kekimizi arkadaşlar. Çikolata sosları atmayı unutmuşuz.
Evet.
Atıyoruz.
Evet.
Çikolata sosu demişim. Çikolata parçası. Sosu nereden çıktı? <laughs> Çok fazla su demişim. Kekimizi fırına atıyoruz.
Brownie'mizin sosunu döküyoruz. Fırından çıktı.
Brownie'mizin sosunu dökeceğiz. Bakalım.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.